Peki iki bin yirmi dört yılının kalanında hangi sektör, bu sektörler içerisinde de hangi şirketleri öne çıkarırsınız?
Bizim yönettiğimiz e, hisse senedi yoğun fonlar, yine TEFAS vasıtasıyla da yatırımcıların e, kaptan ulaşabileceği, e, ay sonlarında e, yine belirttiğimiz portföy durum raporlarından da herkesin çok şeffaf bir şekilde göreceği üzere bizim e, an itibariyle e, sigorta sektörüyle alakalı e, bir beklentimiz mevcut yılın geri kalanında da. E, orada e, teknik kar rakamları bir miktar bozuluyor olsa da özellikle finansal taraftaki gelirler e, karları desteklemeye muhtemelen devam ediyor olacak. Dolayısıyla sigorta sektörünü ben e, başta sayabilirim. E, bunların ardından ikinci olarak telekom sektörü. Orada da e, yine telekomda da e, biz e, ciddi anlamda karlılığın devam edeceğini yılın geri kalanında da e, hatta enflasyon üzerinde kar rakamlarında görülebileceğini düşünüyoruz. E, sigortacılık tarafında Türkiye Sigorta'nın e, muhtemelen e, karlılık anlamında net kar rakamında e, bir miktar daha ayrışabileceği değerlendiriyoruz. E, telekom tarafında Turkcell'i e, açıkçası beğeniyor ve ön plana çıkartıyoruz. E, onun haricinde holdingler e, bizim için konsolide bir bilançoya yatırım yapmamız ve çeşitlendirilmiş bir portföy yapısı olması nedeniyle e, gerek Koç, gerek Sabancı, gerekse Anadolu Grubu Holding e, beğendiğimiz holdingler içerisinde yer almaya devam ediyor. E, burada şunu unutmamak lazım. E, holdinglerin konsolide yapısı aslında sizi birçok sektöre yatırım yapmaya e, imkan tanıyor. Böyle baktığımızda da e, bu e, holdingler vasıtasıyla aslında siz farklı sektörlere de parça parça yatırım yapmış oluyorsunuz. Aynı yatırım fonu mantığı. E, bence portföylerin içerisinde holdingler yıl sonuna kadar devam etmek durumunda diye düşünüyoruz açıkçası. E, bunun ardından sağlık sektörü bizim için e, bu e, sıkı para ve maliye politikalarının uygulanmış olduğu bir ortamda biraz daha defansif. Fakat yılın sonuna doğru gerek e, forward guidance dediğimiz şirketlerin geriye dönük beklentilerinin oldukça iyi olduğu e, ve e, defansif bir yapısıyla da portföyler içerisinde yer almasını öngördüğümüz e, sektörlerden bir tanesi. Havacılık yine e, bu sektörlerden bir tanesi. Ve seçili enerji sektörlerini, seçili enerji şirketlerini biz bir miktar daha ön plana çıkartma e, gayreti içerisindeyiz. E, yılın son çeyreğinde e, bu faiz indirim senaryolarının da bir miktar taçlanmasıyla beraber belki gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve çimentoya da ayrı bir parantez açılabilir. E, ciddi anlamda e, iskontolu işlem gören gayrimenkul yatırım ortaklıklarının olduğunu görüyoruz. E, çimento tarafında da bizim özellikle ihracat yoğun e, şirketlerimiz e, Avrupa'nın da bir miktar kendine gelmesiyle beraber e, orada e, finansallarının da desteklemesiyle bir miktar fark yaratabilirler. O yüzden yatırımcılar bence yılın son çeyreğine doğru bu iki sektörde bakabilirler. Ama kabaca bu sektörler etrafında dönecek e, gıda perakendeciliği de unuttum. Gıda perakendeciliğini de bunun içerisine katarak bu sektörler etrafında dönecek bir e, açıkçası yılın geri kalanında bir beş aylık periyot göreceğiz. E, o yüzden e, bunun en temizinin yine dediğim gibi hisse senedi yoğun fonlarla kendi portföy alokasyonunuz içerisinde ayarlama yapmak.